Sevda Hanım, sizi yakalamışken beş dakika size beş sorum var.
Tamamdır. Dinliyorum. Cevap verin.
Tamam. Şimdi bana çok sorulan sorular var.
Tamamdır.
Bu okul Türk okulu mu?
Bu okul şöyle, Türk okulu aslında Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı bir okul ama aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'na da bağlı. Yani kendi başına da ayrı bir oluşumdur Maarif Vakfı. Ama biz Türkiye içinde, yani Türkiye Devleti sınırları içinde e, herhangi bir faaliyetimiz yok. Biz daha çok yurt dışındaki e, yabancı öğrencilere Türkçe amaçlı öğretme amaçlı ya da şöyle de diyebiliriz, bir eğitim, kaliteli bir eğitim sunma amaçlı oluşturulmuş bir vakıfız.
Tamam, çok güzel. İkinci soru. Ee, biz şimdi sadece Türkiye olarak değil, Azerbaycan'dan geliyorlar, farklı ülkeden geliyorlar. Tamamen Almanya'da farklı bir yer fark etmiyor.
Hı hı.
Ama ben daha çok o kısımlardan ziyade Türkiye'yi baz alarak konuşuyorum.
Hı hı.
Ee, biz şimdi Türkiye ailecek gelmek istiyoruz ama ben çocuğumun eğitim konusunda çok dertliyim. Nasıl eğitim alacak, nasıl yapacak, nasıl edecek?
Hı hı.
Benim burada oraya gönderebileceğim bir Türkçe öğretmen, öğrenci vesairesi falan var mı?
Hı hı. Hı hı.
Diye bana yani o, o önemli. Benim hiçbir şey gerisi önemli değil.
Hı hı.
Bununla ilgili mesela bu okulda e, adapte olma ve ya da çocukların bu okula adapte olması tam olarak nasıl oluyor?
Hı hı. Şöyle, ben Sırbistan e, özelinde konuşabilirim. Çünkü kendim burada çalışıyorum üç yıldır. E, Türk öğretmen olarak ben varım. Ben aslında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan görevlendirme olarak geldim buraya. E, İngilizce öğretmeniydim normalde ama şu an eğitim koordinatörü olarak çalışıyorum. E, Türkiye Maarif Vakfı dünyanın elli, elli yedi ülkesinde şimdi aktif olarak okulu var. Ve altmış yedi diğer kalan on ülkesinde de biz çalışmalarımız var. Okul açacağız. E, dünyanın hemen hemen her yerinde, Afrika'da, Orta Asya'da, Güney Amerika'da olmak üzere, Avrupa'da olmak üzere her yerde okullarımız var açıkçası. Ama şöyle, kimi yerlerde biz lokal müfredatı kullanıyoruz. Sırbistan'da, Sırbistan üzerinde bunu söyleyebilirim. Lokal müfredatı kullanıyoruz ama kimi yerde Cambridge I B sistemi kullanılabiliyor. Kimi yerde de o ülkenin müfredatını kullanıyoruz. Sırbistan'da biz buranın müfredatını kullanıyoruz. Eğitim dilimiz Sırpça. Yani ana sınıflarımızda var, ilkokulumuzda var, ortaokulumuzda var ama eğitim dilimiz Sırpça. Ee, ama şunu yapıyoruz, bizim Türk öğrencilerimiz de var. Hiç Sırpça bilmeyen Türk öğrencilerimiz var. Biz e, ekstra tabii ki her hemen hemen her Avrupa ülkesinde olduğu gibi böyle bir öğrenci bize geldiğinde biz şunu yapıyoruz.
Benim kızım gibi.
Ekstra Sırpça ders veriyoruz. Normalde sınıfta kendi Sırpça dersi var, öğretmeni var ama onun dışında biz ekstra da Sırpça öğretmeni sadece birebir sıfırdan başlayan, e, onunla birebir ders veren Sırpça öğretmenlerimiz de var. E, bu şekilde olabildiğince destek, kendi biz okul olarak destek sağlıyoruz. Ama ayrı, ayrıyeten aileler de kendisi öğretmen e, tutarak, özel, özel ders alarak da e, öğrencinin Sırpçasını daha çabuk ilerletebilirler.
Üçüncü sorun. Ee, her sınıfta Türk öğrenci var mı? Bu okul kaçıncı sınıfa kadar?
Hmm.
Bu burada hemen hemen her sınıfımızda bir tane Türk öğrencimiz var. Hemen hemen. Çoğunluğu, yani şöyle söyleyeyim, on tane öğrenci varsa bunun bir tanesi, iki tanesi genelde Türk. Ama bu şunu da e, sağlıyor. Aynı zamanda Türk öğrenciler e, çok da böyle kendilerini de e, yabancı, o, e, o ülkeye, o kuruma birden gelip işte yabancı bir şekilde hissetmiyorlar. Düşünsenize tek başınıza bir sınıfta, tek başınıza e, bir Türksünüz, kimseyle konuşamıyorsunuz, o dili de bilmiyorsunuz. Tabii bu ister istemez önce bir gerginlik yaratır çocukta ya da stres yaratır. Biz o aşamayı yaşamıyoruz Allah'tan, hani o aşamayı birden aşmış oluyoruz. Çünkü e, mesela örneğin sizin kızınız gibi sınıfında arkadaşı var.
Aynen.
Bir sınıf aşağı alt e, sınıfta arkadaşı var. Bir üst sınıfta arkadaşları oluyor. E, bahçeye çıktıkları zaman birlikte oyun oynayabiliyorlar en azından.
İlk zamanlarda kumsal şey diyordu, ada. Burada ada diyoruz.
Hı hı.
Ee, bir Türk arkadaşım var ama şimdi artık alışma olduğundan dolayı şimdi hem Türk hem Sırp arkadaşlarıyla oynuyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki bu bir, bu bir süreç açıkçası. İlk geldiğinde e, yalnız hissettiği için öncelikle bir Türk arkadaşlarla iletişim kurar. Ama gittikçe o güvenli alan oluştuğu zaman, zamanla bir de dili öğrenmeye başladığı zaman diğer arkadaşlarıyla iletişim kuruyor. Sonra birbirlerini tanıyorlar, e, öğretmenleriyle yavaş yavaş iletim, iletişim kurmaya başlıyorlar. E, Bunu da bu süreçte e, strese, çok strese girmeden atlatmış oluyorlar. Bizim için güzelliği bu.
Ama en güzeli de şey şu, mesela bir problemi, bir derdi, bir şey olduğu anda Türkçe bilen bir öğretmen de var ya, hemen gidip öğretmenim benim bu problemim var çözebilir misin dediği anda çözülmüş oluyor.
Hı hı hı. Evet. Şöyle, bizim zaten diğer ülkedeki okullarımızda Türkçe öğretmenleri oluyor genelde. Ee, ve Maarif'in bünyesinde görevlendirilen müdürlerimiz oluyor. Onlar zaten bunlarla ilgileniyor. Bizim Sırp, Sırbistan özelinde ise ben varım şu an ilkokul grubunda ben varım. Herhangi bir sorun yaşadığımda eğitim koordinatörü olarak burada bulunuyorum. Geliyorlar, konuşuyoruz, organizasyonlarımıza bakıyoruz. Varsa etkinliklere dahil edebiliyoruz kendilerini veya dahil etmenin yollarını buluyoruz, arıyoruz. Ee, Bir nevi hem sosyal hem psikolojik olarak da destek sağlamış oluyoruz. Ama ayrıyeten zaten kendi psikologlarımız, pedagoglarımız okulda mevcut.
sekizinci sınıfa kadar mı var burada?
Hı hı. Burada sekizinci sınıfa kadar var.
Tamam. Ee, bir diğer soru da şu, hemen hızlıca devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Okula kayıt olunacağı zaman yani biz ne şartlar var burada diye soruyorlar. Yani siz yemek veriyor musunuz? Ya da kıyafet veriyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Ya da kırtasiye veriyor musunuz? Yani ne veriyorsunuz? Yani biz okula geldiğimizde.
Biz şöyle, bizim bizim belli bir ücretimiz var. Bu ücret karşılığında onun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yemek ödemenize gerek yok, üniformasını ödemenize gerek yok, kitap, e, defter, kırtasiye masrafı ödemenize gerek yok. Tamamen bunlardan muaf oluyorsunuz. Herhangi bir gezi için ücret ödemenize gerek yok. Şeyde, kamp, özel kamp, otele gidip kamp yapma dışında.
O ayrı.
Bu ayrı ama günübirlik müze gezileri olur. E, Ne bileyim çiftlik gezileri oluyor. Bunlara kesinlikle herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Siz sadece belli bir ücret ödüyorsunuz. Yemeklerimiz zaten kendi mutfağımızda pişiyor, getiriliyor buraya. Ee, sabah kahvaltımız var, ara öğünümüz var, meyve ara öğünü var, öğlen yemeğimiz var, e, tatlı kek, e, tatlı kek yanında. E, eğer öğrenciler kaldığı zaman mesela uzun zaman e, saatler kalırsa burada kulüp gibi, biz saat dört gibi de, üç dört gibi de ekstra bir daha meyve atıştırmalığı sağlıyoruz kendilerine. Ee, onun dışında herhangi bir üniforma için mesela ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir e, kitap, kitap kırtasiye masrafı kesinlikle ödemiyorsunuz.
Her şey komple yani.
Öyle bir grubumuz yok.
Ben ona çok şaşırmıştım. Kayıt olmaya geldiğimde bana dedim kalem de mi almayacağım dedim.
Yok.
Hayır. Kalem de almayacaksınız.
Burada yok.
Silgi bile almayacaksınız dediniz.
Evet, bizim evet, bizim konseptimizde yok öyle bir şey. Her şey bizden, bizim bünyemizden sağlanıyor. Biz ödüyoruz hepsini. Yani biz karşılıyoruz.
Aa, tamam. Ee, son bir şey daha soracağım.
Tamamdır.
Ee, İngilizce, Almanca, Fransızca ya da farklı diller için Sırpça zaten artık ana dili.
Evet, burada mecburen Sırpçayı öğreniyor zaten.
O ana dilimiz zaten.
Şöyle düşüneceksiniz.
Diğer diller var mı?
Sizin çocuk Evet, sizin çocuğunuz Türk geldi buraya. Türkçe zaten kendi dili. Ekstra burada okulda Sırpçaya maruz kaldığı için zaten çok büyük ihtimal Sırpçayı öğreniyor. Onun dışında zaten İngilizce dersimiz var ki burada çok güzel bir eğitimimiz var. Hemen hemen bütün gruplarda, bütün kademelerde çocuklarımız e, İngilizceyi çok iyi konuşabiliyor. Ee, onun dışında biz ekstra iki seçenek sunuyoruz. Ya Almanca ya Fransızca. Hangisini seçiyorsa çocuk, Almanca istiyorsa Almanca öğretmenimiz var, Fransızca istiyorsa Fransızca öğretmenimiz var. Onun dışında biz ekstra Sırp çocukları için de e, seçmeli olarak Türkçe dersi koyduk. Eğer onlar isterse seçmeli olarak Türkçe dersi de alabiliyorlar.
Maksimum kaç kişilik sınıflar?
Bizim maksimum normalde on iki kişilik. Maksimum on iki kişilik ama genelde e, daha az e, sınıflarımız var. Özellikle ilkokul grubunda e, sekiz dokuz öğrenci bandında ve sınıfta iki tane sınıf öğretmenimiz var. Yani tek bir sınıf öğretmeni dokuz on öğrenciyle ilgilenmiyor. İki sınıf öğretmeni on öğrenciyle ilgileniyor. Neredeyse birebir yüz yüze eğitim gibi bir eğitim alıyor. Öyle söyleyeyim.
Çok iyi. Ee, tamam. Teşekkür ederim. Onun haricinde şu an düşünüyorum. Şimdi hemen son soru, ondan sonra kapanış.
Tamam, tamam, tamam.
Söz. Ee, ana sınıfı var mı? Varsa aynı prosedür onlar için de geçerli mi? Yani kıyafettir, yemektir, odur budur.
Evet.
Kaç yaştan itibaren başlıyor? Sabahçı, öğlenci var mı? Tüm gün mü?
Hı hı.
Genel minik bir bilgi.
Ana sınıflarımız da var. Ana sınıflar bizim iki bölgede ana sınıfımız var Belgrad'da. Banovo burada dediğimiz bölgede bir ana sınıfımız. Tabii bir ana sınıfı diyorum ama bunlar üç tane bina, villa tipi binalardan oluşan ana sınıfları. Yani bir kampüs gibi üç binalı bir kampüs. Aynı şekilde e, Baby Palace diye bir okulumuz var Vračar'da. O da üç binadan oluşan bir kampüs şeklinde o da. E, buradaki öğrencilerimiz biz bir yaştan itibaren alıyoruz. E, Sırbistan genelinde böyle bir gelenek var.
Bir yaş.
Bir yaş, evet bir yaştan sonra çocukları okula kabul ediyoruz. Çünkü bize bir nursery grubu dediğimiz, yani bebek grubu var.
Ondan sonra da kreş grupları geliyor. Sabah yedi akşam yedi aralığında alıyoruz. Anne ama anne baba ne zaman isterse bırakıyor, ne zaman isterse alabiliyor çocuklarını. Ana sınıfları için konuşuyorum. Ee, aynı format orada da devam ediyor. Ücretlerini biz hani e, geldiğin zaman konuşuyorsunuz. Çünkü bazı kurumların indirimleri oluyor. E, Maarif genelinde mesela bir atıyorum büyükelçiliklerde indirimleri oluyor. Türk Hava Kurumu indirimleri olabiliyor. Bunlar bölgeden bölgeye, okuldan okula değişiyor. Bunu gelip görüşmek lazım.
Tabii ki.
Ee, ama onun dışında yine yemeklerimiz kendi mutfağımızdan pişiyor. Ee, Baby Palace dediğim Vračar'daki okullarımızda yine üç binadan oluşan bir kampüs şeklinde. E, girişleri de aynı dediğim gibi yediden, e, sabah yediden akşam yediye kadar. Ayrıca cumartesi günleri de isterseniz mesela anne babanın o gün yapması gereken bir iş var.
Çok iyi.
Atıyorum taşınma olayı oldu ya da herhangi bir yere gitme olayı oldu, doktor olayı oldu. Aynı şekilde çocuklarını saat dokuzla bir arası da okulumuza bırakabiliyorlar. İzinli bize söyleyerek, bildirerek öncesinden, cuma gününden mesela yarın bırakacağım çocuğumu diyerekten e, bizde kalabiliyor. Yine kendilerine öğlen yemeği ve atıştırmalarını sağlıyoruz.
Çok iyi. Sorular için, cevaplar için çok teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman, her zaman.
Ee, ben normalde çoğu şeyi soruyordunuz bana, cevaplıyordum ama bana inanmıyordunuz. Hazır beş dakika, on dakika fırsat bulmuşken sizi yakaladım. Birebir ağızdan duyun istedim. Ee, arkadaşlar lütfen hani çıkın çıkın gelin ama tabii ki öncelikle randevu alın. Çünkü randevusuz asla olmaz. Sizin söylemek istediğiniz ekstra son bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Ondan sonra sizi
Bekliyoruz. Geldiğinizde mutlaka uğrumuzu, okullarımıza uğrayın, ziyaret edin. Ee, daha net bir şekilde kafanızdaki soruları daha rahat bir şekilde cevaplayabiliriz. Biz gelmenizden mutlu oluyoruz. En kötü gelip bir çayımızı için, kahvemizi için mutlu oluruz.